Videomuzda parçanın yapısını işleyeceğiz. Geçen videomuzda parçanın konusunu, ana fikrini ve parçanın başlığını işlemiştik. Şimdi ise parçanın yapısını işlemiş olacağız. Geçen videoda da bahsettiğim gibi parçada anlam konusunu çözerken hız kazanmanız için mutlaka çözdüğünüz testleri süreyle çözmenizi tavsiye ediyorum. Süreyle çözülen testleri size şöyle bir kolaylık sağlayacak. Test çözerken 10 soru çözecekseniz mutlaka 10 dakikada çözmeniz gerekiyor. Çünkü hız kazanmanız için güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. İşinize yarayacak. Mutlaka deneyelim lütfen. Şimdi onun dışında bol bol kitap okumamız gerekiyor. Parçada anlam konusunu daha net yapabilmemiz için. Kitap okuyup kitaptaki konumuzu, ana fikrimizi bir yere mutlaka not etmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde okumamızı yaparsak parçada anlam konusunda yanlış çıkarmayacağınızı düşünüyorum. Bu şekilde parçada anlam konusunu güzel netler çıkaracağınıza inanıyoruz. Şimdi bu videomuzda parçanın yapısını işleyeceğiz. Parçanın yapısı. Anlamlı ve kurallı bir paragraf, giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Paragrafı oluşturan cümleler kendinden önceki ve sonra gelen cümlelerle uyumlu olmak mutlaka zorunda. Uyumlu olmazsa düşüncenin akışı bozulur. Şimdi biz kompozisyon yazarken de şunları biliyorduk. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerimiz olacaktı. Ne yapıyorduk biz giriş bölümünde? Bir konumuz vardı. O konuyla ilgili tanımlamalar yapıyorduk ve o konuya bir girişte bulunuyorduk. Anlatırken ya tanımlarla giriyorduk ya da o konuyu az da olsa bir başlangıç açıklaması yapıyorduk. Sonra gelişme bölümünde neler yapıyorduk? Gelişme bölümünde de o konuyla ilgili örnekler veriyorduk, alıntılar yapıyorduk, tanık göstermede bulunuyorduk. Bol bol örneklerin olduğu bölümse gelişme bölümü. Sonuç bölümü neydi? Tekrar ediyorum. Sonuç bölümü ise o metni, o konuyu sonlandırdığımız, özete vardığımız, bir nihayete vardığımız sonuç bölümü. Özetle, kısacası, bununla beraber kelimeleri size sonuç bölümünü bulmada yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi hep beraber turuncu etkinliğimizi yapalım. Turuncu etkinliğimizde karışık cümleler verilmiş. Soruyu okuyalım ilk öncelikle. Aşağıdaki karışık verilen cümleleri anlamlı bir paragraf olacak şekilde sıralayınız diyor.
Şimdi ben girişi biliyorum, gelişmeyi biliyorum, sonucu biliyorum. Ben bunları bildiğime göre burada anlamlı giriş ve gelişme sonuç bölümü yapacağım. Nasıl yapabilirim? Şimdi ben burada 4 tane cümlemin içinde bir metnin en başında olabilecek giriş cümlemi arıyorum. Ne olabilir? Osmanlı Devleti 1299 yılında kuruldu olabilir mi? Evet. Giriş cümlem 2. Sonra bunu anlamlı bir şekilde tasdikleyeceğim. Diyeceğim ki Osmanlı Devleti kurulduktan sonra Bizans İmparatorluğundan sürekli toprak aldı. Evet. Sonra ne olmuş? Hemen bakıyorum. Bu toprakları ne yapmış? Hemen bağlayacağım bu toprakları. Osmanlı Devleti aldığı topraklar sayesinde büyümüş ve Bizans İmparatorluğu küçülmüş. Değil mi? Evet. En son olarak ben demiştim ki sonuç bölümünde özetle, sonucunda kısacası gibi kelimeler kullanabiliyorduk. Burada ne kullanmış? En sonunda Fatih Sultan Mehmet 1453'te ne yapmış? İstanbul'u fethetmiş ve Bizans İmparatorluğu'na son vermiş. Yani ne diyorum cevaba? 2, 1, 4 ve 3. Anlamlı bir bütünlük oluşturdu. Bir paragraf oluşturdu. Şimdi örnek sorumuzda yine aynı şekilde sıralama yapıyoruz. Bir paragraf oluşturuyoruz. Hemen soruyu okuyalım. Yukarıdaki cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak istersek sıralama nasıl olur diyor. Şimdi okuyalım ilk 1, 2, 3 ve 4'ü. Dilenci de 8 dolar olduğunu söyler. New York'ta Brooklyn Köprüsü üzerinde dilenen bir kör dilenci bir gün bir şairin dikkatini çeker. 3. Şair dilenciye günlük ne kadar para topladığını sorar. 4. Dilencinin boynunda asılı bir tabela vardır. Şimdi bu anlamlı bir sıralama olacak. Ne diyorum ben ilk etapta? İlk cümlem ne olabilir? İlk cümlem daha çok dikkat çekmeye, tanımlamaya yönelikti. O yüzden cevabımı ilkini ikiden yana kullanıyorum. Sonra cümlemi okuyorum. New York'ta Brooklyn Köprüsü üzerinde dilenen kör bir dilenci bir gün bir şairin dikkatini çeker. Aldım burayı. Sonra ne diyorum? Dilencinin boynunda asılı bir tabela vardı. Konuya giriş yapıyorum. Gelişmem nerede? Ne sormuş, ne yapmış? Şair dilenciye günlük ne kadar para topladığını sorar. En son olaraksa dilenci de 8 dolar olduğunu söyler. Cevabım ne diyorum? Bursa. Şimdi yine geçen videoda olduğum gibi bilgi peteğini Mutlaka renkli kalemlerinizle çizmenizi, başlarına yıldızlar koymanızı istiyorum. Ve hep beraber okuyacağız. Giriş cümlelerinde kendinden önce bir ifade varmış anlamı verecek. Bu nedenle, işte bu yüzden, öyleyse, oysa, ama gibi ifadeler bulunmaz. Bunlar daha çok gelişme bölümlerinde bulunur. Lütfen buna çok dikkat ediyoruz. Giriş bölümlerinde daha çok tanımlamalar ve konuya dikkat çekmek adına bir dikkat cümlesi meydana gelir. Gelişme bölümünde ise o cümlelerdeki olan birçok örnekler, tanık göstermeler ve örneklendirmeler meydana gelir, bulunur. Sonuç bölümünde ise özetle, kısacası, en sonunda gibi ifadeler yer alır diyoruz. Bu videoyla beraber parçanın konusu, parçanın ana fikri yani ana düşüncesi, parçanın başlığı, parçanın yapısı bitmiştir. Şimdi beraber sizlerle test çözeceğiz bu konuyu pekiştirmek adına. Mutlaka biraz önce bahsettiğim sistemle birlikte 61. sayfasındayız şu an. 61 ve 62'deyiz. 9 soru var. Bu 9 soruyu 9 dakikada çözmeniz gerekiyor normal şartlarda. Hemen birinci sorudan başlayalım. İlk etapta soruyu okuyoruz. Aşağıdaki 1, 2, 3 ve 4 soruları bu metne göre cevaplayınız. Bu metne en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi metnimizi okuyorum. Başlık nasıl olacaktı hatırlarsanız? Başlığım benim mutlaka o metinle ilgili olmak zorundaydı. Kısa ve anlaşılır olmak zorundaydı. Ana fikri ya da o metinle ilgili bana ipuçlar vermek zorundaydı. Şimdi okuyorum metni, buradan çıkarımlarda beraber bulunacağız. Eski zamanların birinde küçük bir köyde fakir bir köylü yaşarmış. Bu köylünün bir tavuğu varmış. Köylü tavuğunu çok severmiş. Tavuk da köylüyü. Bu sevgisinin karşı olarak her gün bir altın yumurta yumurtlarmış. Köylü de bu yumurtaları her gün kuyumcuya götürür satarmış. İhtiyaçlarını karşılarmış.
Aradan biraz zaman geçtikten sonra fakir köylü zenginleşmiş, huyları değişmiş, lüks içinde yaşamaya başlamış. Emek harcamadan kolay para kazandığı için paranın da kıymetini bilmiyormuş. İşine yaramayacak gereksiz şeylere parasını harcıyormuş. Bu şekilde yaşadığı için artık parası yetmez olmuş. Tavuğunu da eskisi gibi sevmez olmuş. Daha fazla parası olsun istiyormuş. Zamanla tavuğun karnında bir hazine taşıdığını düşünmeye başlamış. Açgözlü köylü tavuğu keserse karnındaki bütün hazineye ulaşabileceğini, böylece hayatını lüks içinde rahatça sürdürmeye devam edeceğine inanmış. Tavuğu yakalayıp kesmiş. Karnını açıp baktığında ortada hazinenin olmadığını anlamış. Açgözlülük yaptığını o zaman anlamış. Ancak iş işten geçmiş. Elindeki tavuğu da kestiği için eski fakir hayatına geri dönmüş. La Fontaine'in bir fabulundan alınmış bir metin. Şimdi bu metinde en uygun başlık ne olabilir? Şimdi bakıyorum bana metinde en çok bahsedilen şey ne? Bir tavuğumuz var, bir de köylümüz var. Bunların arasında geçen bir diyalog. Bu diyalogda tavuk ne yapıyordu? Altın yumurtluyordu. En çok neyden bahsedilmiş? Altın yumurtlayan tavuktan bahsedilmiş değil mi? O yüzden cevabım ne diyorum? D şıkkı altın yumurtlayan tavuk diyorum. En uygun başlık. İkinci soruya geçiyoruz hemen. Yine aynı metinden yola çıkarak. Aşağıdakilerden hangisi metnin konusu olabilir? Şimdi metnin konusu neydi? Biz onu tekrar edelim. Metnin konusunu ben anlatırken şundan bahsetmiştim. O metinde neyden bahsediliyor? Neyden bahsediliyor? Konu ne? Neyden bahsediliyor? Şimdi aşağıdakilerden hangisi metnin konusu olabilir? Şimdi bir tane açgözlü bir köylü var ve altın yumurtlayan bir tavuğuna yaptığı davranışlardan bahsediyor metninde. O yüzden ben neyden bahsediyormuş diyorum. Cevap A şıkkı, açgözlü köylünün altın yumurtlayan tavuğunun yaptıklarından bahsediyoruz. Şimdi hemen üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruya geldiğimde aşağıdakilerden hangisi metnin ana düşüncesi olabilir? Ben yine size anlattığım gibi metnin ana düşüncesini anlatırken şundan bahsetmiştim. Bu metinde verilmek istenen mesaj ne? Verilmek istenen mesaj.
Şimdi bu metinde bize nelerden bahsedilmiş? Bana ana fikir olarak ne vermiş? Hemen ondan bahsediyoruz. Şimdi bir tane köylü vardı. Köylü tavuğun her gün altını yumurtluyordu. Fakat bu elindekiyle, bu tavuğuyla yetinmeyip hep daha fazlasını istedi. Yani ne yaptı? Açgözlülük yaptı. Biz ne diyorum? Ben buradan ne çıkartıyorum? Elimizdekilerin kıymetini bilmeliyiz. Açgözlülük yapmamalıyız. Yoksa elimizdekinden de oluruz. Cevap ne diyorum? Bursa. Şimdi diğer sorumuza geçiyorum. Yine aynı metinle alakalı sorumuz. Şimdi diyorum ki bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Şimdi tek tek okuyacağım. Köylü yumurtadan kazandığı parayı gereksiz şeylere harcamış mı? Evet, metinde buna rastlıyorum. B şıkkında ne diyor? Köylü tavuğu kesince çok pişman olmuş mu? Çok pişman olmuş. Sonra ne diyorum? Köylü zenginleştikçe huy değiştirmiş mi? Evet, metinde bunları görüyorum. Ama köylünün tavuğa duyduğu sevgi giderek artmış mı? Asla. Ne yapmış? Azaldığı için tavuğu kesme gereksiniminde bulunmuş. Cevabımız ne? Ceyhan diyorum. Şimdi diğer sorudayım. 5. soruyu okuyoruz beraber. Yukarıdaki paragrafta çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Geziler sadece eğlenip dinlenerek hoşça vakit geçirmeye yaramıyor. İnsan kimi gezide gördüğü ülkelere bakıp kendi ülkesinin değerini anlıyor. Kimi zaman da tersi oluyor. Görkemli uygarlıklar insanı öyle etkiliyor ki benim ülkem neden bu düzeyde değil sorusu dillerde dolanıyor. Şimdi yukarıdaki paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu paragrafı okuduğumuzda farklı ülkelere giden, gezilerde bulunan kişileri görüyor muyuz? Görüyoruz. O yüzden ben en kapsamlı, en genel yargıyı şu şekilde söylerim. Farklı ülkeleri gezmek insana çok şey öğretir mi? Mutlaka. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. Şimdi hep birlikte 6. soruya geçtik. 6. soruyu okuyalım, beraber cevaplayalım.
Yukarıdaki paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Komşu deyip de geçmemek gerek. Komşunun komşu üzerindeki hakkı o kadar büyüktür ki, düşünün bir kere evinizde ani bir şey olsa akrabanızdan önce komşunuz koşup gelir yanınıza. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Boşuna söylenmemiştir. Günümüzde insanın insana ihtiyaç duymadığı söylense de komşuya ihtiyaç hiçbir zaman düşünülemez. Şimdi yukarıdaki paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen biz paragraftan bağdaşık gidiyoruz. Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözünü şöyle altını çiziyorum. Paragrafın konusu. Paragrafın konusu neydi? Tekrar tekrar bahsettiğim. Neyden bahsedildi? Şimdi ve en son cümlede mutlaka bakın dikkat edin. Bir paragrafın son cümlesi ya da ilk cümlesi bize cevabı mutlaka veriyor. Diyoruz ki günümüzde insanın insana ihtiyaç duymadığı söylense de komşuya ihtiyaç hiçbir zaman düşünülemez, hiçbir zaman bitmez demeye çalışıyor. Yani insanların her zaman komşularına ihtiyaç duydukları bir kesinlik vermiş burada. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Yedinci soruyu okuyoruz hep birlikte. Sorumuz bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine vurgulanmak istenen düşünceden kastım ne olur çocuklar? Yani konusu, oradan verilen mesaj, en çok bahsedilen şey ne demek istiyor bana? Şunun altını hemen çiziyorum. Vurgulanmak istenen düşünce. Vurgulanmak istenen düşünce. Anahtarlar. Anahtar kelimeler. Anahtar kelime diyoruz bunlara. Neler olabilir? Şimdi Texas Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre akıllı telefonunuz kapalı dahi olsa erişebileceğiniz bir yerde ise bilişsel kapasiteniz önemli ölçüde düşüyor. Çalışma ekibi 800 denek ile yürüttükleri çalışmada katılımcıların yakınlarında telefonları varken dikkatlerini verilen göreve tam anlamıyla odaklayamadıklarını tespit etmiş. Bu görevler katılımcıların verilen bir bilgiyi akılda tutma ve işleme becerisini ölçmeye yönelikti. Bu deneyin sonucuna göre en iyi sonuçları telefonunu bir başka odaya bırakmayı tercih edenler alırken en kötü sonuçları ise telefonu masanın üzerine bırakanlar oldu. Çok da güzel bir paragraf. Şimdi bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Ben ne diyorum? En çok bahsedilen yine kapalı dahi olsa telefonumuz ne oluyormuş? Bilişsel bir kapasitemiz önemliymiş, ölçüde düşüyormuş. Şimdi buradan yola çıkarak diyorum ki akıllı telefon kapalı bile olsa ulaşılabilir bir yerdeyse bilişsel kapasiteyi düşürür. Aynı cümle, ilk cümleyi alıyor muyuz? Evet. Ben yine tekrar söylüyorum. Eğer bir paragrafta vurgulanmak istenen düşünce, özet gibi kelimeler kullanılıyorsa ben o paragrafın ya ilk cümlesine bakarım ya son cümlesine. Bunlara bakıldığında kesin sonuçlar verir. O yüzden cevabım ne diyorum? Bursa. 8. soruyu çözüyoruz beraber çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi dinozorların yeryüzünde silinmesinin nedenlerinden biri değildir? Şimdi 65 milyon yıl önce bir gün uzaydan gelen dev bir asteroid yeryüzüne çarptı. Çok büyük bir patlama oldu ve bu büyük bir toz bulutu oluşturdu. Ertesi gün yeryüzü karanlıktı, güneş görünmüyordu. Çünkü atmosferi kaplayan toz bulutu buna engel oluyordu. Bu durum tam 3 yıl sürdü. Güneş ışınları yeryüzüne ulaşmadığından birçok bitki öldü. Bazı hayvanlar yiyecek bulamadı. Bugüne kadar yaşamış en büyük canlılar yani dinozorlar da yeryüzünden silindi. Şimdi hemen kalemimizi alıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dinozorların yeryüzünden silinmesinin nedenlerinden biri değildir diyor. Tek tek işleyeceğiz bunu da. Hemen bulalım. Dev bir asteroidin yeryüzüne çarpması der miyim? Derim. Şöyle bakıyoruz. Hemen. Birçok bitkinin susuzluktan ölmesi der miyim? Diyemem. Büyük bir toz bulutunun oluşması der miyim? Derim. Şurada hemen cümleyi de buluyorum. Çok büyük bir patlama oldu. Bir toz bulutu oluşturdu. Bu da C şıkkı. Güneşin tam 3 yıl görünmemesi var mı? Bu durum tam 3 yıl sürdü diyor cevabımızda. Yani Bursa diyorum. Bu da var. Cevabımız Bursa. Şimdi son soruya geliyorum. 9. sorudayım. Yukarıdaki metnin başlığı diyor. Yine söylüyorum. Metnin başlığı kısa ve öz ve konuyla alakalı olmak zorunda. Şimdi hemen metnimizi okuyorum.
Yukarıdaki metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Türk sanatında oldukça yaygın durumda olan ve basit tarzda işlenmiş heykeller olan balbalların benzerlerine Kore kültüründe de rastlanır. İnsan şeklindeki bu dikili taşlar en çok Göktürkler devlerinde görülür. Orta Asya, Bozkır kültürünün eserleri olan balballar, yüzyıllar boyunca bir sanat amacı olmadan ölen insanların adına veya onların düşmanlarını tanımlayan taş heykeller olarak tarihe geçmiştir. Asya'nın pek çok yerinde görülen balballar, milattan sonra 6. ve 8. yüzyıllarda Kırgızistan, Kazakistan, Kafkasya, Altay bölgesi, Sibirya, Tuva ve Kuzeybatı Moğolistan gibi geniş bir alana yayılmıştır diyor. Şimdi burada en çok bahsedilen şey ne? Bakın, en çok bahsedilen, en çok üstünde durulan balbalların benzerliği ve Kore kültürüne veya diğer kültürlere olan etkisi. O yüzden ben ne diyorum cevap olarak en çok bahsedilen şey neydi parçada? Balballar. Bu videomuzda da parçanın yapısını işledik. Parçanın yapısında giriş, gelişme ve sonuç bölümünü tekrarlamış olduk. Giriş bölümünde tanık cümleler vardı, tanımlamalar vardı, dikkat çekme vardı. Gelişme bölümünde örneklemeler, tanık göstermeler mevcuttu. Sonuç bölümünde ise bu sebeple, bu yüzden, kısacası gibi kelimeler bulunuyordu. Ve paragrafı bu şekilde oluşturuyorduk. Ve bir bilgi peteğinin notunu tekrar söylemek istiyorum. Giriş cümlelerinde kendinden önce bir ifade varmış anlamı verecek. Bu nedenle, işte bu yüzden, öyleyse, ama gibi ifadeler bulunmuyor. Beraber de testimizi çözdüğümüze göre parçanın konusunu Arı Akıllı Türkçe defterimizden bitirdik. Şimdi 5. sınıf Paraf Türkçe soru kütüphanemizden parçada anlam konusuyla ilgili bütün soruları çözebilirsiniz. Diğer videomuzda farklı bir konuyla görüşmek üzere.